Merhaba arkadaşlar, yeni Clash Royale videoma hoş geldiniz. Bugün günlerden iki nokta altı. Yine çok stres yapacağım, yine kalbim hızlanacak özellikle maç sonlarına doğru. Ama bu desteği oynamayı seviyorum. O yüzden oynamak istiyorum. Bakalım nasıl maçlar bekliyor bizi. İlk maçımıza geçelim. Pink geldi karşımıza. Ha, alfabesiz bir arkadaş. Buzuruyla başlayalım. Ya şu desteği de başlangıçta elimde binici ve buzuru olmayınca gerçekten kötü hissediyorum. Binici ve silahşör pardon. Ben şöyle bir gel bakalım. Silahşör en son kart. Adam bir şey hata yapsaydı oduncu balon. Tamam, soldan bir binici bırakalım. Neyin var? Heh, sen şaşırdın mı sizce? Tabii ki hayır. Şuna bir buzruğu atsak. Sen gel şunları atla. Sonra şöyle gel. Tamam, silahşörü vurdurtmadık. Sen şöyle gel. Silahşör şunu Mega'yı eritin artık be. Atlattırma onu. Tamam. Tamam, şu an güzel bir iksir karımız vardır diye düşünüyorum. Bir binici bıraktım o yüzden. Ulan. İksirim olsa da alev topu atardım ha. Silahşör bırakalım. Önce şöyle bir gelin. Oo, bir tomruk. Tamam, silah. Tamam, vursun biraz ya, o kadarına yapacak bir şey yok. Lan o fişekçi vuramasaydı iyiydi. Mega seyirmi değilse bir dahakine, bir dahaki atağımızda güzel bir hasar veririz. Hem barbarları var hem megası var. Kötü bir durumdayım şu an. Ya, iksirimde olunca normalde iskeletler bırakırdım ama evrilmesini o şekilde bırakasım gelmiyor ya. Bir buz golem bırakacağım. Evrilmesini güzel bir şekilde kilitleriz belki. Tamam, şöyle gel. Ama binicini çok boş beleş atıyorsun. Şuna bir iskelet. Lan geldi, nasıl vurdu o? Top bıraktım oraya be. Başka bir şey de mi attı oraya? Bırak Megan'ı. Tamam, ben binici bir bırakırım bir tane. Hatta şöyle bir tane de alev topu. Barbarlar çıkartır diye düşündüm belki ama. Bak bizim Mega olsaydı o ne yapardı biliyor musunuz? Şöyle bir buz golemi. Şöyle bir top fişekçi öldürelim. Mega öldü sonunda nihayet. Şuna bir tomruk atacağım. Gerçi tomruğa gerek yokmuş ama. Hemen bir binici. Barbarlı atacak ama binici bir kere vurdururuz diye düşünüyorum.
Vurduramadık. Lan keşke bekleyip alev topuyla birlikte atsaydım. Neyse, yapacak bir şey yok. Barbarlar iş yapmadı, güzel. İskeletler bıraksak oraya yeterli. Ya sen gel şöyle bir. Nasıl binici bırakır o şimdi? Binici bırakmadım gerçekten. Hoş olmadı. Bu bir buz, buzruğu bırakacağım. Sonra buz golemi. Silahşörümü korumaya çalışıyordum ama. Sıçtık. Vallahi sıçtık galiba. Şöyle bir binici bırakalım. Mega'yı oyalayalım biraz. Lan biniciyi defansif bıraktım, gitti vurduk. Aslanım benim be. Aslanım benim be. Al sana bir binici emojisi. Ulan adamın diye var ya, Mega'yı oyalasın diye attım. Orada gitti Mega'yı oyaladı. Gitti sonra kuleye aldı. Mükemmel bir kart ya. Bu yüzden başka atak kartı oynamak istemiyorum. Elim varmıyor. Abu Saud geldi karşımıza. Şimdi önceki maçta yine bir mega ezdik ya. Şu an kendimi çok dinç hissediyorum. Tamam, şuna gelsin ya. Tomruğu kullanmak istemedim. Umarım pişman olmam. Binici... Tamam, binici oraya dönmez herhalde. Yani dönmemesi lazım. Bir buz ruhu bırakalım. Tamam, dönmedi. Oraya bir... İşte bu hoş olmadı bu durum hiç. Hoş olmadı hem de. Arkadan bir silahşör bırakacağım. Sen gel şuraya atla. Şöyle gel. Yetmezse bir de top bırakırız da yeter herhalde ya. Yetmedi lan. Gel topa gel. Top en azından oradaki çıkan alev ruhları da kesecek diyecektim de dibinde patladı. Hemen bir domuz binicisi bırakacağım. Bir de buz ruhu. Sende de mi barbarlar da var? He? He Allah'ın belası. Bir tomruk bırakalım. Silahşör biraz daha eritsin onları. E şu ejderha şeye vururken buz golemini bir iskeletlerle oraya eritir miyiz? Tamam, ejderha vursun ya. Diğeri vuramasın da. Güzel. Bayağı bir önde başladık. Tamam, bir silahşör bırakalım. Sonra bir buz ruhu bırakacağım. Tomruk yok elimizde. Güzel, az hasar yedik sayılır. Şimdi binici artı alev topu yapıp riske girsem mi diye düşünüyorum da. Alev topunu kesinlikle atacağım. Bunun çıkaracağı domuzlarla uğraşamam. Silahşör, onun kalkanını kırar mısın? Canın sağ olsun. Bir şey bırakacak mısın ona? Tamam, bırakmayacağım. O yüzden şöyle bir buz golemi yeter. Bununla ilgili bir nerf gelmişti ya. Kalkanı kırılınca odaklanmayacak mıydı? Değişik bir şey vardı ama hatırlamıyorum. Tamam, bir binici bırakalım. Biniciyi atlasınlar. Oradan kuleyi de gördü bak. Arkadan bir silahşör. Şuna bir buz ruhu. Sonra şöyle bir top.
Bu arada hiç iyi bir durumda değilim ha. Sen şöyle bir gel bakalım. Şöyle alev topu atacağım ya. Tamam, oraya başka bir şey atmaya gerek yok. Hemen bir binici hata yapalım. Tabii de buz ruhu. Herhalde fırını yetiştiremez diye ümit ediyorum. Binici bir tane vur lan. Tamam, bir tane vurması yeterli benim için. Bir silahşör. Şöyle bir buz golemi bırakalım. Sonra bir top. Alev top atmam gerekir mi diye bakıyorum da binici atalım. Sen öl. Binici git bir tane vur lan. Ya sen var ya gerçekten mükemmelsin. Koçum benim be. Ben bunu sevmeyeyim de kimi seveyim? Silahşör de mükemmel bu arada. Arkadan bir buz ruhu bırakacağım. Bir tane de silahşör bırakalım. Bir dev iskelet gerizekalısı geliyor çünkü. Şöyle bir buz golemi bıraksam. Sonra şöyle bir top. Bir binici bırakalım ya. Sonra bir şöyle bir alev topu bıraksam. At barbarlarını. Barbarlarını atmadı. Olsun, kuleye vurmuş olduk. Arkadan yine bir silahşör. Tamam, bir buz golemi atarız. Şişeyle birlikte eritiriz onları. Topla birlikte. Tamam, şöyle bir top bırakalım oraya. Sonra bir tomruk atsak o yaşlı gerizekalı ölür mü? Öldü, güzel. Bir silahşör. Sonra hemen bir binici. Da şöyle bir de alev, alev topun iksirim yetmedi. Saldın mı lan? He? Oynadığın deste bak, bir de utanmadan salıyor musun gerizekalı? Bir tane daha emoji atalım. Güzel bu iki nokta altı akıyor ha. Boss Bolas geldi karşımıza. O nasıl isim lan? Okuyamadım. Bir iskeletlerle başlayalım yine. Bu desteğin başlangıcını çok seviyorum. Ucuz kartlar var. Atsan üzmez. O yüzden başlangıçlar güzel oluyor. Sen başlamayı düşünmüyorsun galiba. Oyun lan bu. Bir kart at lan. Ne olabilir en fazla yani? Hasar alırsın. Helal lan sana. Mega mı bırakacaksın önüne? Bir buz golemi atalım da biz. Pekka bıraktı. Keşke golem bıraksaydı. Şu silahşörü biraz koruyacağım. Dokunma silahşörüme gerizekalı. Heh, tamam. Tamam, mini Pekka öldü zaten. Ona bir şey atmama gerek kalmadı. Şu ölür ölmez hemen bir binici atacağım. Ne oldu lan? He? Güzel savundum değil mi? Prens de varmış. Prens donar mı? Çok güzel oldu be. Binici bir tane daha vur. Ya. Mini Pekka atıyor. Önüne şey bırakıyor. Pekka bırakıyor. Prensi var. Şimdi evrimli iskeletlerim de var. O yüzden hiç korkum yok şu an. O gelip vuramaz. Gel gel, ben savunma kuracağım bu sefer. Topumuzu bir dikelim.
Ya aslında o bu hiç hoş olmadı bu arada. Onlar çoğalamayacak da hasar da veremeyecek. O buz büyücüsüne bir şey atmayacağım. O öldüğü anda hemen bir binici bırakacağım. En kötü bir kere vurur. O mini P K güzel mi kullandı o? Helal lan. Nasıl yaptın? Şöyle gel bakalım. Mini P K o kadar güzel kullanmasını beklemiyordum bu. İşte bu biraz sıkıntı. Evrim topu da direkt çıkarmak istemiyorum da. Mecbur çıkartacağım. Önce şunu da bir durduralım. Sonra iskelet atalım. Silahşörü çok acil çevirmem lazım. Tamam, buz golem atarız. Topumuz da döndü. Sen böyle ataklarla işin zor bu arada. Vurma lan biniciye. Büyücüsü de varmış. Binici vurur bir kere. Güzel. Şöyle bir tomruk atalım mini Pekka gelmeden. Silahşör onu biraz eritsin. Tamam, güzel güzel. Mini Pekka'sını da eritmiş olduk. Tomruk sayesinde. Ee, top bırakacağım. Savunma kuracağım biraz. Şöyle bir buz golemi bırakalım. Buz ruhu bırakalım. Şu an arkadan silahşör bırakabilirim. Gel gel. Tamam, şu buz büyücüsü biniciye vursun. Şunlara bir iskelet. Sonra bir... Bir dakika. Benim silahşörüm nasıl öldü bu arada? Bir silahşör. Evrimli iskeletler. Ulan adamsınız lan. Adam binici. Ulan binici sen var ya, şöyle alev topunu atıp emojimi de atarım. Binici sen oradan gittin vurdun kule aldın ya. Ulan yine defans attım, binici kule aldı. Evrimli iskeletler maçı taşıdı. Ulan seviyorum lan bu desteği. Çok övdüm, tamam yeter bu kadar. Ted geldi karşımıza. Ya binici şöyle geliyor da. Saldıracağım ya. Millet böyle oyun. Şöyle bir gel. Silahşörü sağa kullanmam lazım. Şöyle bir gelin bakalım. O balon herhalde bir kere vurur en fazla. Bir kere vurdu mu? Vurdu. Tamam, sağdakine o zaman başka müdahale etmeyeceğim. Binici oynuyorum. Karşıma gelen desteme bak. Yazık değil mi? O da mı var? Süper. Ne atacaksın onun arkasına? Balon mu? Ona bir şey atmama gerek yoktur diye düşünüyorum. Öyle artık, tamam. Şimdi topum her zaman elimde olması lazım. Ki buzuru da olması lazım. Sıkıntı ya.
Top her türlü sıkıntı bana. Onun arkasına bir şey atacağım mı lan? Zıpla. Tamam, orada bir de iskelet var. Herhalde o kuleye gelmedi, onu öldürürüz. Arkadan bir silahşör bırakalım. Silahşör bıraktığım gibi aynen. Şöyle bir gel bakalım. Keşke buz ruhunu saklasaydım da. Tamam. Sen ver oradan vereceğin hasarı. Şuna bir buz ruhu atalım. Bir vuruşunu da eksiltelim en azından. Hiç iki kere vur. Zararlı çıktık ki. Hiç hoş olmadı yani bu. Şöyle bir gel lan. Tamam, mini pekka vurmasın da diğeri bir kere vursa da olur. Bunu evrimli iskelet kitlemek lazım. Başka türlü bu maç sıkıntı. Onun arkasına balonla gelir şimdi. Zıplama. Ölmez ki o öyle. Tamam, bir alev topu atılır ona ya. Atlama gerizekalı ba- Bak. Onu da kaçırdım, gördünüz mü? Lan keşke sol tarafı hiç savunmaya çalışmasaydım. Şöyle bir şey deneyelim bari en azından da. Tomruk atsam oraya. Şu evrimli iskeletler bir çoğalsa. Çoğalın lan aslanlarım. Hadi lan. Aa, arkada çoğalıyor. Arkada çoğalıyor. Vallahi çoğalıyor. Hadi hadi hadi. Hadi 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 hadi. Ya, ah, tamam. Oraya aldık. Fişekçiye de gelir mi o? Geldi. Çok güzel. Kuleye vurma lan. Sen Allah bin belanı versin, tamam mı? Şöyle bir buz golemi. Alev topunu bu sefer savunmaya atmak zorundayım. Yoksa balon kuleyi alacak. Onu da bok gibi attım ha. Tamam, vermedik ya. Kuleyi vermedik de. Devamında ne yapacağız? Gel şu biniciye atla. Gel şu iskeletlere vur. Silahşörümü elleme. Arkadan bir silahşör bıraktım. Tamam, o şu an başka atak yapamaz. Şöyle şu fişekçiyi öldürelim. Hemen soldan bir binici buz ruhu yapacağım. Hatta bir de evrimli iskeletler atacağım. Şöyle ortadan bir buz golemi. Ulan öfkesi olmasa var ya bitmişti o. Sağdan yine bir silahşör bırakalım. Şöyle bir top. Sonra buz ruhu. İskelet. Şöyle bir alev topu toparlayabilir miyiz buradan acaba? Tamam, toparladık ya. Atlama kuleye. Allah bin belanı versin. O kadar direndim. Ayıp lan. Ezdiğimiz megaların şerefine şuradan iki tane küpümüzü açalım.
Ya tek yıldız ayıp oluyor artık be. Hadi bir üç yıldız ver bari. İyi. Ne vereceksin? Güzel. Hiç kullanmadım. Seviyesi on bir. Destemiz bu şekildeydi. Klasik iki nokta altı binici destesi. Ee, biraz oynaması zor bir deste. Çünkü artık çok güçlü kartlar var. Sadece taktik yapmak işe yaramıyor. Robot gibi oynamak gerekiyor. En ufak bir hataya maç gidiyor. Ama yine de bu desteği seviyorum. Tabii ki de şu mükemmel atak kartı sayesinde. Yoksa bu deste o kadar oynanacak bir deste değil. Zaten binici destesi diye geçiyor. Çok saçmaladım, hadi yeter. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar.